Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Evet, combo videomuzun devam niteliğindeki ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Tekrardan hepinize sağlıklı günler dileyerekten konuya girelim. Arkadaşlar, bu konu çok ciddi bir konu. Oltu taşı biliyorsunuz Erzurum'a özgü, Erzurum'un ilçesi olan Oltu'dan çıkan taştır bizim asıl şeyimiz, mesleğimiz. Çarşımızda Oltu Taşı çarşısıdır. Konu oltu. Bakın, kelimeler çok önemli arkadaşlar. Şimdi ben maalesef ki sosyal medyada görüyorum. Bazı mezatlarda görüyorum. Maalesef üzülerek bakın, iyi olanları, işini layıkıyla yapanları tenzih ediyorum. Ama hepimiz bu şeyin bir parçasıyız. Bu pastanın birer dilimiyiz arkadaşlar. Hepimizin birbirimize karşı sorumlulukları var. Yani para kazanalım da nasıl kazanırsak kazanalım anlayışı çok yakışıklı bir hareket değil diye düşünüyorum. Arkadaşlar, oltu taşı Erzurum'un il sınırları içinde olan Oltu ilçemizden çıkar. Bir ürün ya oltu taşıdır ya değildir. İkinci kalite oltu, Gürcü oltusu, Rus oltusu, Erzurum taşı, Erzurum bilmem nesi. Şimdi bunlar hep vicdanı rahatlatmaya yönelik. Yani hırsızlık yapıyor adam, içinde ufacık bir vicdan kırıntısı var. Onunla da kendisini herhalde öyle tatmin ettiğini ya da biliyorsunuz en büyük mahkeme vicdan mahkemesidir. Orada kendini rahatlatabilmek için ben bunu yapıyorum ama bak bunu da söyledim diye insanları bu şekilde kandırma pozisyonları görüyorum arkadaşlar. Bir ürün ya oltu taşıdır ya değildir. Bakın şöyle yaklaştırır mısın Fatih? Oltu taşı Oltu ilçemizden çıkan bir linyit çeşididir. Bir çeşit kömürdür. Çok ileriki aşamaları elmasa dönüşen, tabii onlar milyonlarca yılda olabilecek, basınçla olacak şeyler. Bir kömürdür arkadaşlar. Oltu taşının en büyük özelliği <clears throat> kullandıkça parlamasıdır.
Abi damarı da bahseder misin?
Evet, kamera arkasındaki arkadaşımız Fatih tekrar uyardı. Arkadaşlar bakın, oltu taşının içinde böyle kıvrımlar, damarlar görünür. Netliyor mu Fatih'ciğim acaba?
Netliyor abi.
Dış yapısı da bu. Tekrar bana gelir misin Fatih'ciğim? Şimdi arkadaşlar, damar oltu taşının olmazsa olmazıdır. Mesela ustalarımız seçiyorlar güzel damardan arındırılmış olan taşları. Çok çok pahalı oluyor onlar zaten. Kusuru değildir. Olmasa iyi mi olur? Bence iyi olur. Ama bu da onun üzerinde olması ona kusur değil arkadaşlar. Kırık, yarık, çatlak vesaire olmadığı sürece oltu taşı damarlı olur. Bununla ilgili <clears throat> affedersiniz sorular geliyor bize. İşte işlemeli olan taşlar var. Ben buraya birkaç not aldım arkadaşlar. En önemli konu tanımlamalar. Bakın bu videonun oltu taşı kesitinin en önemli konusu tanımlamalar. Bu vicdan mevzusu dedim ya. Ben mezatlarda görüyorum. Bazen ben de geziyorum. Acaba neler dönüyor, ne dolaplar dönüyor diye. Maalesef bunları görüyoruz arkadaşlar. Gerekli yerlere gerekli şikayetlerimizi yaptık. <clears throat> Efendim paralar geliyor, başka isme yatırılıyor. Açıklamaya sadece isim soyisim yazın diyorlar. Bunlar devletin kurumlarını ilgilendiren mevzular. Bunlara da yeterli değinmeleri yapacağız inşallah. Çünkü çok fazla sıkıntı var arkadaşlar. Biz insanların zevkine hitap eden bir iş yapıyoruz. İnsanlar zevki, hobi alıyor tespih, kandırılmak istemiyor. Diyor ki ya ben güzel bir tespih almak istiyorum. Parasını veriyorum, lütfen beni kandırmayın. Hepimiz anlamadığımız işlerde alışveriş yaparken bu beklenti içindeyiz ya. Ama görüyorum arkadaşlar, geziyorum, yazılı mezatlara bakıyorum, görsel mezatlara bakıyorum. Adam satıyor, bir daha sahip çıkmıyor. Gitti. Veriyorsun 2000 lira, 3000 lira, bizim ülke şartlarımızda ciddi paralar, 5-10 bin liralar paralar veriliyor. Ama kaybolup gidiyor adam. Ne sahip çıkıyor ürüne, ne muhatap bulabiliyorsunuz. Lütfen arkadaşlar alışveriş yaparken de bunlara dikkat edin. Bakın ben defa kez söylüyorum. Sorumluluğun %80'i müşterilerimizde, sevenlerimizde. <clears throat> Şeyin hiçbir suçu yok diyorlar ya hani. Erzurum'un en önemli <clears throat> Oltu taşının en önemli konusu arkadaşlar tanımlamalar. Lütfen buna dikkat edelim. Oltu taşının hafifliği falan önceki videolarımızda çok geçtik. İşlemeli modellerde de çıkardım birkaç model. Bakın işte bu karpuz dilimi diye ifade ettiğimiz modeller var. İşte dibine kadar yarma olması daha önemlidir arkadaşlar. Bugün sayfamıza da koydum. Bununla ilgili de sorular geliyor. Yarım bırakılıyor. Efendim alıyor. Evet sevgili dostlar diye başlanıyor. Bunlar of valla ben çok Açmak istemiyorum. Analizlerinizi düzgün yapın. Aldığınız ürünü iyi analiz edin. Birkaç esnafa baktığınızda orijinal hakiki oltu taşı karpuz diliminin fiyatı bellidir. 2-3 tane esnafı gezdiğinizde kafadan, yani illa bireysel olarak gezmenize gerek yok. Sosyal medyada da gezip fiyatlarını sorduğunuz zaman 3 aşağı 5 yukarı fiyatlar belirir. İşte günümüz için, bu tarih için söyleyeyim. 1000 liraya böyle bir tesbih satıyor. Ya tespihin zaten <laughs> toptanı 1000 liranın üzerinde olan düz tespihin 1000 liranın üzerinde olan bir şeyi karpuz dilimi olarak atıyorum. Popüler ya bu tespih. O açıdan söylüyorum. İşte ya da çeşmi bülbül, renkli modeller. Toptanı belli olan şeyler de maalesef arkadaşlarımız aldanıyor. Bana da geliyor böyle bilgiler. İşte abi biz şunu aldık. Ya kandırılmış mıyız? Bir bakar mısın? Geliyor ama kardeş sen de 1000 liraya renkli tespih ya da karpuz dilimi almaya kalkmışsın. Yani uyanıklık yaptığımızı sandığımız her pozisyonda aldanırız arkadaşlar. Özellikle bizim sektör için söylüyorum. Yani her zaman verdiğim örneği tekrar verip videoyu sonlandırayım. Farenin mevzusu var ya, çıkmış delikten dışarı kafasını çıkarmış bakmış kocaman bir şey peynir tam da deliğin önünde. Ulan demiş delik yakın peynir büyük, var bunda bir şey demiş. Girmiş tekrar içeri. Lütfen delik yakınsa peynir büyük olmaz arkadaşlar. Tamam mı? Peynir her zaman uzakta olur ve küçük olur. Büyükse de vardır bir bedeli. Bedelini öder alırsın. Diyorum.
Abi bir de Gürcistan tarafındaki çıkanla buranın belli değil.
Başka unuttuğumuz bir şey var mı Fatih'ciğim? Ha, Gürcistan taşı, şimdi Gürcü taşı, Rus oltusu falan diyorlar ya arkadaşlar. Daha önceki videolarda bahsettiğim için fazla uzamasından dolayı değinmedim. Fatih uyardı. Gene de şey yapalım. Arkadaşlar Gürcistan'dan çıkan bu taşla ham madde olarak aynı ama bakın ama diyorum ama biliyorsunuz önceki cümleleri tamamen boşa çıkaran bir kelimedir. Oradan yüzeyden çıkıyor bu kömür. Basınç altında, alçak basınç altında olduğu için henüz olgunlaşmamış bir kömürdür. O yüzden de çıkar çıkmaz çatır çatır kırılır. Bunu da toz haline getirerek presleme yöntemiyle tesbih yapılıyor arkadaşlar. Zaten rengi mattır, donuktur. Oradan çözebilirsiniz. Elde oltu taşı gibi kaymaz. Mutlaka yapışma özelliği sergiler. Bir oltu taşıyla karşılaştırdığınızda renk farkını çok bariz görürsünüz. Keşke yanımda olaydı. Yani şu biz olarak yaptığımız şey, Fatih yaklaşır mısın? Rus taşı bir imame, sıkma imameden şey yapmıştım. Biz yaptım böyle delik açtığımız zincirlerde. Bakın matlık parlaklık farkını buradan görebilirsiniz. Şöyle oltu taşı tespihlerde. İlaveten oltu taşı zaten kullanılınca çok daha, evet kamera kaydı. Oltu taşı kullanılınca çok daha fazla parlayan bir özelliğe sahiptir diyoruz. Bu şekilde de ayırt edebilirsiniz diyoruz ve konuyu noktalıyoruz. Sonraki videoya geçeceğim. Kendinize dikkat edin. Sağlıklı günler.